Galatasaray'dan Richard Rios hamlesi. Galatasaray, Palmeiras forması giyen ve Copa Amerika'da final oynayan Kolombiya'da Davinson Sanchez'in takım arkadaşı olan Richard Rios için teklif yaptı. Brezilya basınında çıkan haberde Galatasaray'ın 2000 doğumlu Rios için Palmeiras'a 10 milyon euro bonservis bedeli teklif ettiği ifade edildi. Richard Rios, Mart 2023'te 1,5 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Palmeiras'a transfer oldu. Galatasaray'ın gündemine daha önce de giren 24 yaşındaki oyuncu, sezon başında yapılan görüşmelerde Avrupa'ya transfer olmaya hazır olduğunu menajerine iletmişti. Brezilya temsilcisinin 18 milyon euro istediği Richard Rios için Sarı Kırmızılıların bonuslarla birlikte en fazla 12 milyon euroya çıkması bekleniyor. Galatasaray'dan Moder hamlesi. Galatasaray'da transfer operasyonu devam ediyor. Detaylı analizler ışığında listesindeki isimlerle çalışmalarını sürdüren Galatasaray rotayı adaya kırdı. Premier Lig ekiplerinden Brighton'la görev yapan Jakub Moder Galatasaray'a önerildi. Takımıyla olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Polonyalı futbolcu Brighton'dan ayrılmak istiyor. 26 yaşındaki yıldız menajerler aracılığıyla Galatasaray'a önerildi. 2020'de kendisine 11 milyon euro bonservis bedeli ödenen Jakub Moder'in güncel piyasa değeri ise 10 milyon euro civarında. Daha önce de Sarı Kırmızılıların gündemine gelen Moder o dönem Premier Lig'e gitmek için Sarı Kırmızılıların teklifine teşekkür etmişti. Polonyalı yıldızın Galatasaray'a bu kez yeşil ışık yaktığı ve istenen şartlarda anlaşmaya hazır olduğu öğrenildi. Peki siz Moder hamlesine nasıl bakıyorsunuz? Galatasaray Moder'i alsın diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'a süper sağ bek. Galatasaray, Southampton'ın 27 yaşındaki sağ beki Kyle Walker-Peters için transfer görüşmelerine başladı. Oyuncu ve menajeriyle büyük ölçüde anlaşma sağlandığı iddia edilirken şu anda Southampton'ın ikna edilmeye çalışıldığı konuşuluyor. Sarı Kırmızılı ekibin bu transfer için yaklaşık 8 milyon euroyu gözden çıkardığı gelen bilgiler arasında. Ancak Southampton'ın Walker-Peters için daha yüksek bir bonservis bedeli talep edebileceği belirtiliyor. Eğer Southampton Galatasaray'ın teklifini kabul etmezse Walker-Peters'ın sözleşmesinin sezon sonunda sona erecek olması nedeniyle Galatasaray'ın oyuncuyla yeniden görüşmelere başlayacağı iddia ediliyor. Bu durum Galatasaray'ın elini güçlendiren bir faktör olarak öne çıkıyor. Kyle Walker-Peters, modern futbolun gerekliliklerini fazlasıyla yerine getiren dinamik bir sağ bek olarak öne çıkıyor. Hem defansif görevlerde başarılı hem de hücuma verdiği destekle dikkat çeken İngiliz oyuncu, hızı ve top tekniğiyle ön planda. Güncel piyasa değeri 20 milyon euro civarında olan oyuncu hem sağ bek hem de sol bek oynayabilmesiyle de takımına taktiksel esneklik sağlıyor.
Galatasaray'a dev servet. Galatasaray Mağazacılık AŞ halka açılıyor. Başvurunun önümüzdeki yıl yapılmasının planlandığı ve kabul edilmesi durumunda 2026'nın başında da hisselerin %40'ının satılacağı öğrenildi. Sarı Kırmızılılar halka açılması halinde 3 milyar liranın üzerinde bir gelir elde edecek. Galatasaray Kulübü'nün genel kurulu üyeleri bunun gerçekleşmesi durumunda Florya'yı beklemeden Bankalar Birliği'nden çıkılabileceğini ifade etti. Bilindiği gibi Galatasaray'ın Bankalar Birliği'nden çıkmak için gereken rakam yaklaşık 2,5 milyar lira. İtalyanlar Nelsson'un peşinde. Galatasaray'ın Danimarkalı yıldızı Victor Nelsson Avrupa'nın önemli kulüpleri tarafından adım adım takip ediliyor. Sarı Kırmızılıların 26 yaşındaki stoperini İtalya Ligi ekiplerinden Fiorentina transfer etmek istiyor. Nelsson'u tribünde izleyen İtalyanların devre arasında Galatasaray'ın kapısını çalması bekleniyor. Cimbom'da Davinson Sanchez'in gölgesinde kalan tecrübeli oyuncunun da devre arasında takımdan ayrılmaya sıcak baktığı öğrenildi. Galatasaray'ın tecrübeli stoperini sadece Fiorentina takip etmiyor. La Liga temsilcisi Real Betis'in de Ocak ayındaki transfer döneminde Victor Nelsson için hamle yapacağı konuşuluyor. Galatasaray'ın Nelsson'un satışından beklentisi 15 milyon euro. Danimarkalı stoperin Galatasaray'la olan sözleşmesi 2026 yazında sona erecek. Galatasaray'da ayrılık. Geçtiğimiz sezon Sacha Boey, bu sezonda Kerem Aktürkoğlu gibi önemli satışlar yaparak kasasına bonuslar dahil 50 milyon euroya yakın bir bonservis geliri koyan Galatasaray yine önemli satışlar yapacak gibi görünüyor. Kadrosundaki birçok isim için transfer teklifleri alan Sarı Kırmızılılara en yüksek bedel Barış Alper için teklif edildi. İngiliz basınından Sky Sports, Galatasaray'ın milli futbolcusu Barış Alper Yılmaz için yapılan teklifi paylaştı. Habere göre Bundesliga temsilcisi Eintracht Frankfurt, kış transfer döneminde Barış Alper Yılmaz için Galatasaray'a 24 milyon euro önerecek. Almanların milli yıldızın transferi için ilk teklifi kabul edilmezse 27 milyon euro seviyelerine kadar çıkabileceği de aktarılan bilgiler arasında. Güncel piyasa değeri 21 milyon euro olan Barış Alper'in Galatasaray'la 2027 yazına kadar sözleşmesi bulunuyor.
Galatasaray Yunus Akgün'le anlaştı. Galatasaray'da attığı gollerle ve gösterdiği performansla taraftarın sevgilisi haline gelen Yunus Akgün'le yeni sözleşme için masaya oturulacak. Daha önce iki kez Adana Demirspor'a, geçen sezonsa Leicester City'ye kiralık olarak giden Yunus, bu sezon sarı kırmızılı formayla patlama yapmayı başardı. Kerem Aktürkoğlu sonrası ilk 11'de formayı alan Yunus Akgün, Galatasaray'da sezonun yükselen yıldızlarından biri olmayı başardı. Sarı Kırmızılılar prensip anlaşmasına vardığı genç yıldızıyla 2028'e kadar devam etmek istiyor. Yunus'un halihazırda 2026'da bitecek olan sözleşmesini 2 yıl daha uzatmak ve maaşına da zam yapmak için harekete geçen Galatasaray, milli oyuncuyla nihai detayları görüşecek. Galatasaray'dan Gustavo Hamer bombası. Galatasaray, Sheffield United'da forma giyen Gustavo Hamer'i gündemine aldı. Galatasaray 27 yaşındaki orta sahanın menajeriyle görüşmelere başladı. 2023 yılında Coventry City'den Sheffield United'a 17,3 milyon euroya transfer olan Gustavo Hamer'in takımından ayrılmak istediği öğrenildi. 6 ve 8 numara pozisyonlarında oynayabilen yıldız futbolcu ihtiyaç duyulması halinde sağ bekte de görev yapabiliyor. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan Hamer için şimdiye kadar 22,5 milyon euro bonservis ödemesi yapıldı. Hollandalı futbolcunun takımıyla olan sözleşmesi ise 2027 yazında sona erecek.